Merhaba arkadaşlar, Hobi Atölye kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu şarj kablolarını nasıl tamir ederiz? Bugünkü videomuzun konusu bu. Ben de bilmiyordum nasıl tamir edildiğini. Ee, çocuklar tablet kullanıyorlar. Ee, evdeki telefonları şarj ediyoruz. Ee, bakıyorum kablolar belli bir zaman sonra artık girmiyor ve e, girdiği zaman da hemen çıkıyor. Şarj tutmuyor. Ben de zannediyorum bunun altındaki böyle e, tutan kısımlar var. Onlar zarar görüyor. Ondan oluyor diye alıyorduk elimize e, penseyi ve bunu düzeltmeye çalışıyorduk. Daha sonra araştırdık neden olduğunu. Şarj ettiğimiz telefonlar, tabletleri belli bir zaman sonra şarj bölgelerine çok kullandığımız için bu iç kısımları genişliyor. Genişlediğinden dolayı bu damak da tutmaz oluyor. Ve telefon şarjına takıyoruz ve kendiliğinden çıkıyor. Çok pratik bir bunun tamiri var. Ben kablolar evde duruyordu, hiç kullanmıyordum. En azından dedim bir tamir yöntemini bulurum. Ee, kullanmaya başlarız. Bunun gibi iki üç tane daha var. Onlar da üst katta. Sadece bu elimdekileri şu anda bunların hepsini ben kullanıyorum. Daha önce kullanamıyordum. Hemen kısa keselim. Ee, iç kısmı genişledi. Nasıl yapıyoruz? Elimizde bir pense yeterli. Sadece yapmamız gereken bu genişleyen kısmı daraltmak. Hafif böyle penseyle daraltıyoruz. Tabii çok da daralttığımız zaman tekrar penseyle yanlardan geri açabiliyoruz ve telefonu şarj etmek için kullanmaya başlıyoruz. Şu an şarj takılı değil. O yüzden ee, tabii ben bunları tamir ettim. Şu an hepsi çalışıyor. Pratik bilgi size de lazım olabilir. El, evinizde bozulan telefon kablolarınızı bu şekilde tamirini yapabilirsiniz. Herkese iyi günler.